Herkese merhabalar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Kadlar dizisinde yeni haftada bizleri neler bekliyor olacak gerçekten dizimiz yayınlandığı günden beri bizleri ekranlara kilitlemeyi başardı. Kimler Kadlar dizisini severek takip ediyor ve Çağatay Ulusoy ve İbrahim Çelikkol'un oyunculuğunu beğenenler videoyu beğenelim sayımızı gösterin bakalım önümüzdeki bölümde. Sakkum kardeşler ve Han cephesinde bizleri neler bekliyor olacak. Sakkum kardeşlerin ömrü ne kadar olacak diye soranlar için tabii ki de arkadaşlar ömürleri fazla uzun olmayacak. Çünkü artık önümüzdeki haftalarda büyük patronun dahil olması bekleniliyor. Adeta müdürün dahi korktuğu büyük patron gelmesi bekleniliyor. Tabii ki de kim oynayacak büyük patronu şu an detay verilmedi ama önümüzdeki haftalarda bununla ilgili detay geldikçe de ben de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Zakkum kardeşlerden en tehlikelileri ise kalender olduğunu düşünüyoruz arkadaşlar. Sessiz sakin ama kalender bence Korkut'tan da daha tehlikeli ve daha en çok zorlayacak isim ise kalender olacak. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki katlar videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.